Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar, uzatmadan. Şu andaki en gerçek hisleri. Evet, şu an için kapalı bir enerjisi var bu kişinin. Yani aşkı kendine hazır hissetmiyor olabilir. Kimileri bir şeye kızmıştır, kendini kapatma ihtiyacı hissediyordur. Kimileri bir şeye kızmıştır ama böyle bir ketum, kapalı, hareket etmeye neredeyse üşenen ya da buna şu an için gerek duymayan bir aşka ve duygularını açmaya kapalı bir enerjisi var gibi. Kılıç Kraliçesi kartıyla yani içinde şu an için duygulardan ziyade aklı dinlemesini ona telkin eden enerjiler olabilir arkadaşlar. Yani işte kendimi korumalıyım. Burada ona kızdım, dur duygularımı göstermemeliyim. Bir dakika, kendimi hemen aşka kaptırmamalıyım. Yine senaryonuza, tanışıklık derecenize göre değişmekle birlikte. Daha ya da işte yok hayır, hayır ya o benim iş arkadaşım mesela, anlatabiliyor muyum? Böyle olmalı gibi sanki bir hissi var gibi gözüküyor. Diğer yardımcıları da bir çekelim, daha iyi anlayacağız. Şu andaki gerçek hisleri. Evet, bakın yani bu kişinin bakın sizinle ilgili tutkuları var arkadaşlar, arzuları var. Orada hiçbir sıkıntı yok, duyguları var. Fakat böyle bu duyguları, tutkuları bir terbiye etmeliyim, kapatmalıyım, kendimi korumalıyım, bunlarla hareket etmemeli, aklımı çalıştırmalıyım, sert davranmalıyım ya da bu duyguları dinlememeliyim gibi bir enerjisi var şu anda bu kişinin. Baskılamaya çalıştığı duyguları var gibi. Şu andaki en gerçek hisleri.
Şimdi bu kişinin bir kere iş, para, eğitim, kariyerle ilgili hedefleri olabilir ama çok çok küçük bir kısmını arkadaşlar. Başarmalıyım. Burada duygularımın üstesinden gelmeyi uygulayabilmeli, bunu başarabilmeli ve duygularıma teslim olmamalıyım yaklaşımı var şu anda bu kişinin arkadaşlar. Bunun kendini başarılı kılacağını <clears throat> hissediyor. İkinci sıraya bakalım. Ama yoğun duygular olduğunu söyleyebilirim. Baskılamakta zorlandığı. Zihninde sizinle bir ilişkiye başlamak, barışmak yine nasıl olur acaba diye bununla ilgili sürekli düşünceler, planlar geçiyor kafasından. Fakat burada sanki birazcık daha beklemesi gerektiğini, sizden bir sinyal görmesi gerektiğini, sizden bir fedakarlık görmesi gerektiğini düşünen ve böyle bir ilerleme olacaksa bu şekilde ilerleme olması gerektiğini düşünen bir yaklaşım içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Hele bir konuşsun bakalım ne olacak mesela. Sürekli ama sanki o haber gelmiş, gelirse nasıl tepki veririm, acaba ne olur gibi de sürekli bu senaryoları da kafasından geçirdiğini söyleyebilirim. Şimdi erkek olan tarafsanız kendinizi ispatlamanızı bekliyor olabilir düşünceleri. Kadın olan tarafsanız da arkadaşlar yine de belki de diğerlerinden farklı sizden enerji almıyordur tam olarak. Onu isteyip istemediğinizi bilmiyordur. Ve burada tam olarak sizden bir şey görmek istiyordur. Onu göremediği takdirde zihni seçeneklerimi acaba açık mı tutsam diye yaklaşıyor olabilir. Tekrar diyorum bakın. Kadın olan tarafsanız eğer karşınızdaki kişinin zihni arkadaşlar tam olarak acaba onu mu seçsem başkalarını mı seçsem şeklinde ve bunu ispatlayacak, yani daha doğrusu sizi seçmenizi sağlayacak durumun sizden gelmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Ya benim etrafımda bir sürü kız var zaten, beni istediğini göstersin madem. Çok şey oldu, kafiyeli oldu sanki. Böyle bir çalışan zihin yapısı olabilir. Eğer karşınızdaki kişi erkek olan tarafsa arkadaşlar, burada yine harekete geçmek için yine her halükarda sizden bir sinyal bekliyor olabilir.
Kadın olan tarafsa onu seçmenizi, ters söyledim. <laughs> Kadın olan tarafsa onu seçmenizi, bütün çapkınlıkları bir araya bırakmanızı ama acaba onu seçip ona %100 gider misiniz, size güvenebilir miyi düşünüyor. Erkek olan tarafsa da benim etrafımda zaten bir sürü seçenek var. Onu seçebilmem için madem beni istediğini göstersin diyor. İkinci de toparladım arkadaşlar. Bazen bu kadın erkek hep bütün kesimlere ulaşabilmek istiyorum ama cümleyi toparlamakta zorlanıyorum. Yine özellikle bakın tekrar diyorum, içim rahat etmedi. Kendimi anlatabildim açısından. Kadın olan tarafsa bir ispat bekliyor. Sizin size güvenebileceğine dair, çapkın olmadığınıza dair. Erkek olan tarafsa zihninde diyor ki benim etrafımda zaten bir sürü insan var. Onu seçmem için en azından ondan bir sinyal görmeliyim. Ve görmezsem zaten benim etrafımda bir sürü insan var diye çalışan bir zihni var. Ya da seçeneklerim var. Evet, o yüzden kadın olsun erkek olsun zihni şu an için aslında birleşmekle ilgili kafasından geçen düşünceleri saklaması gerektiğini düşünüyor. Onda, yani sizden bir şey gelene kadar, sizden bir şey görene kadar saklaması gerektiğini düşünüyor. Çok küçük bir kısmının hayatında gerçek anlamda kadın olsun erkek olsun biri olabilir. Ama özellikle erkek olan tarafın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve şu an için zihninde sizi de kaybetmemek adına bunu saklaması yine gerektiğini düşünüyor olabilir. Ama bir yandan da size karşı duygularını da baskılamaya çalışıyor. Ama bunu başarmakta zorlanıyor, öyle söyleyeyim. Ne yapıyor derseniz bir illüzyon yaratıyor. Olduğundan, hissettiğinden ya da hayatında dönüp dolaşan şeylerden farklı bir görüntü, farklı bir imaj vermeye çalışıyor. Ve iki seçenek arasında çünkü kalmış. Çok küçük bir kısmı az önce söylediğim gibi siz ve başka bir arasında kalıp ikinizi birbirinize sır olarak yürütmeye çalışıyor olabilir. Ama sizle ilişkisi var manasında değil. Çünkü size karşı aslında duygularını baskılaması gerektiği, baskılamaya çalışıyor ama baskılayamıyor. Eğer çok, dediğim gibi çok küçük bir kısmı hayatında biri olup bunu sır olarak saklıyor olabilir. Hala ikilemlerde, gelgitlerde olabilir ama genel itibariyle hayatında biri olsun olmasın sizinle ilgili kafası son derece karışık. Bir tarafta duyguları, bir tarafta baskılamakta zorlandığı duygular, bir tarafta ise diğer seçenek herhangi bir şey olabilir. Bunlar arasında bir ikilem sürecinden geçiyor gibi.
Ama bakın çok güzel, tatlı duyguları var sizinle ilgili arkadaşlar. Sizden çok hoşlanıyor. Size karşı büyük bir ilgi hissediyor. Fakat ikilemleri yüzünden bunu şu an için bir illüzyonla maskelemeye çalışıyor olabilir. Evet. Yani engel koyuyor şu anda bu kişi bu ilişkiye. Adım atmayarak, duygularını saklayarak, hayatındaki üçüncü faktör neyse herhangi bir şekilde ondan da tam olarak vazgeçmeyerek şu an için size ve size karşı olan duygularına aslında bariyer koyan ve ilişkinin de başlamasına ya da gelişmesine bariyer koyan bir hali var gibi. Ya da ilişkiyi zorlaştıran taraf oluyor. Ama daha çok kendi duygularını sanki bariyer çekiyor. Kapının arkasında saklamaya çalışıyor, bir illüzyon yaratmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü gelgitleri var. Valla size bakınca ya çok gururlu ya egolu ya da havalı birini görüyor. Ya hiç başlamamış bir ilişkiyse zaten aynı havalı kız, ne işte ukala çocuk vesaire diye düşünüyor olabilir. Eğer geçmişiniz varsa ayrılıklar, gelgitler vesaire bir süreçten geçiyorsanız da şu an için gururunuzu dinlediğinizi, egonuzu dinlediğinizi, hatta belki de hırçın ya da uzlaşmadan uzak bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Büyük Arkana Güneş kartıyla dedim ya, hiç ilişkiniz başlamadıysa çok havalı, işte çok güzel, çok yakışıklı ama işte parıl parıl parlıyorsunuz onun gözünde ama bir yandan da ulaşılmazsınız, kendinizi beğenmişsiniz, havalısınız vesaire ya da ulaşılması çok zor. Hani belki de onu kabullenmez birisiniz. Eğer geçmişinizde varsa kendinizi, egonuzu dinleyerek bir iyileştirme sürecinden geçtiğiniz, kendinizle ilgilendiğiniz bir durum içerisinde olduğunuzu gözlemliyor olabilir. Ve sizinle bir geçmişsel bir bağlantı hissediyor. Şimdi zaten yine bu hayat içerisinde bir ilişki yaşadıysanız arkadaşlar, belki de onu çoktan geçmişinizde bıraktığınızı, yolunuza devam ettiğinizi ve dediğim gibi egonuzu dinleyerek kendinizin üzerinize düştüğünüzü düşünüyor. Hayır, geçmişiniz yoksa bu hayatta da size karşı ne kadar ulaşılmaz gibi gözükseniz de, ne kadar havalı gibi gözükseniz de derin bir adını koyamadığı bir bağ hissediyor arkadaşlar. Karşı koymakta zorlandığı.
Geçmiş yaşamlardan sanki bir bağ varmış gibi aranızda. Bir ruh eşi görüyor sanki size bakınca. Ve açıkçası aranızdaki şu anda iletişimin kopuk olduğunu, ondan uzak olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sizi stokluyor olabilir bu kişi. Sizden bu şekilde bilgiyi gizliden gizliye stoklayarak aynı zamanda bilgi almaya çalışıyor olabilir. Çünkü dedim ya, ulaşılmazsınız. İster karakteriniz ya da enerjiniz böyle yüksek olduğu için ona göre, isterseniz onu affetme olasılığınız olmayıp kendinize yeni bir hayat çizdiğiniz için de uzaktan sanki bunları takip eden bir merak içerisinde hali var size dair. Aranızdaki durumla ilgili bir noktada kendine göre bir başarıya ulaşmak istiyor bu kişi. Bu başarıya giden yolun ama kendini savunmaktan geçtiğini düşünüyor. Kendini bu duygulara karşı zaten hissiyat olarak da bir kapalı, ketum, duygularını terbiye etmeye çalışan bir hali var demiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Kendisini ya da işte başarıya gidecekse de temkini elden bırakmadan gitmesi gerektiğini düşünüyor. Ama sanki daha çok aranızda bir yarış var, bir savaş var ya da size karşı olan duygularını belli sebeplerden dolayı baskılaması gerektiğini ve bir zafer kazanması gerektiğini düşünen ve bunu isteyen bir hali var şu anda. Çok fazlasıyla stresli, çok fazlasıyla bakın iki tane değnek kartımız çıktı, bir de ağzında sigara var. Ateş enerjisi arkadaşlar. Bu kişi çok fazlasıyla dediğim gibi stresli sizinle ilgili ve böyle bir can havli enerjisi içerisinde sanki. Kendimi korumalıyım, duygularımı baskılamalıyım. O zaten çok havalı, o zaten hayatına devam ediyor senaryonuza göre böyle bir durum içerisinde. Sanki ne bileyim yara alabilirmiş gibi, o incinebilirmiş gibi, istediğini elde edemezmiş gibi. Ama bakın sizin tarafınızdan ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Baştan çıkarma kartı ki bu da aslında bakın tutku kartı kelimeleriyle birlikte tutku ve romantizm, yine aslında içinde bir ateş enerjisi var. Bu kişi sizin tarafınızdan baştan çıkarıldığını hissediyor. Fakat bu baştan çıkarılmaya yaralı bir savaşçı dahi gibi olsa çok büyük stres altında bir kendini korumak, bu duygulara ve tutkulara şu an için en azından galip gelmek istiyor gibi.
Duygularının her gün daha da büyüdüğünü söyleyebiliriz. Özellikle hissettiği tutkuların, çekim gücünün her gün daha da geliştiğini, daha da büyüdüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Ama bir isyankar tarafı var bu kişinin bakın. Ben duygularımı göstermem. O havalı mı? Ben de öyle olurum. Hayatına devam mı ediyor? Ben de öyle olurum. Ben de mücadele ederim duygulara karşı. Halbuki çok stresli aslında. Ama dışarıdan böyle bir her şeye hakim. Anlatabiliyor muyum? Asi. Aslında ne istediğini sanki bilen ama aslında gelgitler içerisinde olan bir hali var gibi. Fakat bakın sanki ona bakmamanız ya da sizin işte ulaşılmaz bir durumda olmanız ya da onu geçmişinizde bırakmanız bu kişinin kalbini acıtıyor aslında arkadaşlar. Aslında bu durumdan hoşnut değil. Zaten o yüzden belki de bu kadar stres yapıyor. Çünkü hiçbir hoş, yani canı acımazsa umurunda da olmaz zaten, stres de yapmaz gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama geçmişiniz varsa sizi kırdığının çok farkında. Ama bakın kendi stabilitesini korumaya çalışıyor şu an için. Kendi ayakları üzerinde duran, duygulara kendini kaptırmamış, yeri yurdu belli tabiri caizse. Bugün işe gideceğim, ondan sonra geleceğim. Hani anlatabiliyor muyum? Düzeni belli. Duyguların fırtınasına kendini çok kaptırmamış, kendi düzeni içerisinde şu anda ilerlemek istiyor gibi. Hiç başlamamış bir ilişki ise bu. Şu an için gerçek anlamda kendini bağlamak ve bu bağlamakla ilgili adımlar atmak konusunda da kendini hazır hissetmiyor gibi. Ha tamam, madem bu illa benden ciddi bir teklifle gitmemi istiyorum, ben ona şu an için hazır değilim gibi bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Özellikle erkek olan tarafsı. Ama kafasından da çıkaramıyor. Kendi düzenimi seninle bir düzene geçmek mi? Kendi düzenimi tercih edeyim. İşin özeti. Böyle bir durumda. Şimdi biraz karanlıkta kaybolmuş gibi. Ufukta çok böyle pozitif gelişmeler, inancı vesaire yok. Bakın yine karanlıkta ilerliyor gibi. Bu kişinin aklı vesaire karanlık bir noktaya ulaşmış vaziyette sizinle ilgili bir çıkış yolu göremeyen bir durumda gibi arkadaşlar.
Ve birazcık onurunu ve koruyarak sizinle ilgili ilerlemek istiyor. Ve birazcık da şansın yaver gitmesini bekliyor olabilir. Kendisi bir adım atmaktan, inisiyatif almaktan ziyade. Ama bakın zamana bırakmış vaziyette. Zaman bir şekilde tik tak şeklinde ikinizin arasındaki durumla ilgili şu an için ilerlemeye devam ediyor gibi gözüküyor. Yeni bir ilişkiye, şimdi ayrıldıysanız bakın bu kişinin hayatına yeni biri girmiş olabilir. Ama genel itibariyle yine dediğim gibi sizinle bir ilişkiye başlayıp başlamama konusunda genel itibariyle şu an için zamanı harcayan, bununla ilgili adım atmayan bir süreçte. Peki sizinle yeni bir ilişkiye başlamakla ilgili ya da yeniden başlamakla ilgili. Tarot'un sana tavsiyesine. Valla ayakların yere sağlam bassın diyor bir kere. Kendini bil, bu kişiyi bil. Neler olabilir bu zamana kadar ya da neler oldu onu bil. Sen bir imparatoriçesin diyor, tamam mı? Kendini büyümeye, geliştirmeye, enerjini yüksek tutmaya çalış, devam et diyor. Bu kişiye güvenmiyorsan eğer, güvenini ispatlamasını bekle. Evet. Çünkü eğer ani kararlar alırsan, tutkularla, arzularla hiç düşünmeden hareket edersen bu senin başını ağrıtabilir ya da ileride daha da artabilir. Bu kişinin sana duygularını ya da ne bileyim hayatına başkasının olmadığını, olmayacağını, seni gerçekten istediğini ya da elini tutabileceğini, illa üçüncü kişilerle ilgili sorunlar olmak zorunda değil, her halükarda ama ona güven duyabilmeni sağlamasının ispatını bekle diyor. Onun dışında sen bir imparatoriçesin, ayakların bir tılsım kralı gibi yere sağlam bassın diyor. Evet bakın nasıl öyle tahtında oturmuş, kendinden emin, yayılmış bir şekilde. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.